Q bir ve Q iki yüklerinin O noktasında oluşturdukları bileşke elektrik alan yukarı yönlü bir birim ise Q ikinin O'da oluşturduğu elektrik alan sola doğru bir birim, Q birin O'da oluşturduğu elektrik alan da şekildeki yönde kök iki birim olmalıdır. Bu durumda ikisini ucuca eklediğimizde şekildeki gibi yukarıya doğru bir birimi elde edebiliriz. Burada Q ikinin O'da oluşturduğu elektrik alan kendisinden dışarı doğru olduğuna göre Q iki artı ile yüklü, Q birin O'da oluşturduğu elektrik alan da kendisinden dışarı doğru olduğuna göre Q bir de artı ile yüklüdür. Eğer Q ikiyi şekildeki bulunduğu konumdan alarak K noktasına koyarsak, O'ya olan uzaklığı öncekiyle aynı olduğundan dolayı O'da oluşturduğu elektrik alanının şiddeti de öncekiyle aynı, yani bir birim olur. Burada K noktasında artı yüklü Q iki bulunduğundan dolayı O'daki elektrik alan buradan dışarıya doğru ve aşağı yönde bir birim şiddetinde olacaktır. Q birin O'ya olan uzaklığı değişmediğinden elektrik alanı yine öncekiyle aynıdır. Buna göre yeni elektrik alanlarını şekildeki gibi ucuca eklersek ikisinin bileşkesinin sağ tarafa doğru bir birim şiddetinde olduğunu söyleyebiliriz. Buna göre sorumuzun cevabı B seçeneğidir.